Let's go. Hadi bakalım. Aa, pompalı vardı ya yukarıda, keşke alsaydım. Bakın bacaktan vuralım da kask vesti tertemiz kalsın. İlk el ilk ben mi? Duyamadım. Hayır, öldürmeyin birbirinizi sakın. Sakın. Ha, ama kill aldı. Hemen solda bir yerde. Değildi demek ki kill alan. Bir tane daha oyuncu var. Kulaklık yok sanırım. <laughs> Timurcuğum hoş geldin. Eyvallah. Aha. Aha. M yirmi dört de kiralı demek buradan adam. Ona bakalım. Kim sıkıyor ya? Bir dakika, sen bana bomba mı attın demin? Adam benim pim... O adam beni nasıl duydu ya? Çok şaşırtıcı. Kimi çektiğim duymasının imkanı yok bu arada.
Birazcık gergin miyiz kardeşim? Ne oldu? Ne bu gerginlik? M yirmi dördünü bir çekelim de. Keyiflenelim. Başka bir şey çıkmaz gibi ya. Adam yok etrafta. Araba Toros var orada. Ona gidebilir miyiz acaba? Toros'u alsak mükemmel olur. Ya onu da çok campliyorlar ya oradaki arabaya. Köprü gaming değil aslında ya. Köprüden geç geçiyor da çok önemli değil. Ay. Ha, neden hasar yedim acaba? Çok da yakınlaşasım yok adamın yerini bilmeden ya. Bir öğrenelim mi adamı? Öğrendik, burada değilmiş. Karşıda mı acaba? Demin burada kıyamet koptu ama adamı bulamıyorum. Aha. Bu başkası sanırım ya. Bu sağa doğru ateş ediyordu. Ne vardı ki ateş ediyordu acaba o tarafa doğru ya? Yağmur sesinden dolayı düşüncelerimi duyamıyorum şu an.
Yani bu sanki ölmeden önce birini öldüremedi ya. Normal öldü yani. Loot'u nerede? Arabanın altında falan mı kaldı? Oğlum adamın loot'u nerede lan? sekiz x falan çıkartırım diye zorluyorum şu an ama loot'u bulamıyorum. Allah Allah. Şurada falan mı vurdum acaba? Aga yok ya. Yer yarıldı sanki içine girdi. Arabanın ilerisinde, şu arabanın şöyle ilerisinde o zaman. Başka yer yok zaten. Buraya da bakacağım. Çıkmıyorsa alacağım. Allah Allah. O kadar da karmaşık da bir yer değil yani. Da olması lazım. Aman. Daha sanki lazımmış gibi. Allah. Gerek yok. Yat çok loot'a. Boş ver chat ya. Bulamadım. Yani görmüşsünüzdür. Yüksek ihtimalle ekranda da gözükmüştür de. Ben dikkat etmedim tam olarak. Önemli değil ya. Çok gerekli yok. Zaten her şeye sahibim. Birazcık beş elli altı mermi alabilirdim. Onu da adamlardan bir sonraki adamlardan alırız. Kaza yapmadan gidebilirsek tabii. Bu arada evladı biliyorum evet. Ben Uşak'a gittim gördüm onu. Uşak'ta ne yapıyorlarsa. Helva aldım. Helvalarını hala yiyorum.
İnsanlar Uşak'ta ne yapıyor acaba? Çok merak ediyorum. Ha bir de <laughs> yani o kadar sıkışık bir memleket ki. Bunu hiç anlamıyorum ya. Böyle çok uzakta bir memleket. Ama arabalar hani gidiş geliş yol yok. Tek yol sadece. Tek şerit, tek yol. Yollar sadece tek arabanın sığabileceği kadar. Abi bizim çevre mühendislerinde bir sıkıntı var ya bak gerçekten. Ya yapsana geniş geniş kocaman, ülkemiz zaten kocaman ya. Genişlet abi, geniş yayılalım ya. Rahat rahat, ferah ferah oturmak varken, araç kullanmak varken. Şu an var ya hiçbir şey görmüyorum. Sisli Miramar'ın azizliği. Yo, Denizli öyle. Ama Denizli'nin de merkezi o benim söylediğim gibi. O merkez kısımları hep öyle. Hep daracık. Merkezden birazcık uzaklaşmaya başladım mı güzel. Antalya'nın da öyle. İstanbul zaten hiç konuşmayalım. İzmir'i hele hiç konuşmayalım. Hocam selam. Bam. Oğlum nasıl ölmüyorsun lan? Hani tekerini aldım da on bir mermi yeter mi? Yeter. Bu tutamaçın drive-by'larda bir sıkıntısı var. Bu mermiler çok kötü gidiyor. on bir mermi yetecek mi bize ya? Biz bu hareketi yapıyoruz da. on bir mermiye ihtiyaç bile kalmadı.
Tamam oğlum, sakin ol lan. Allah söz zarar vermeyeceğim sana ya. Söz. Yok herif ya. Nasıl tarıyor? YouTube'dan geliyorum. Aleykümselam, hoş geliyorsun kardeşim bak. O zaman bu YouTube bu videoda da zaten YouTube'a gidiyordu. YouTube'la seni bu birleştirmiş olduk canlı yayında. Bu, buluşmuş oldunuz. Yo, Antalya'nın Kepez'i, Kepez tarafları çok rahat. İşte o çarşı tarafına girdim mi yine bok gibi. Affedersiniz. Ee, Konyaaltı yine güzel. Konyaaltı da çok güzel ama şehir içi fix abi, şehrin içi. Aa, kullanamıyorsun araba. Sıkış pıkış. Tek şerit. Ha bir de şey yapıyorlar. Böyle sağlı sollu. Böyle büyük bir yol buluyorsun mesela. O yollarında hem sağına hem de soluna araba park ediyor. Yine tek şerite düşüyor. Böyle klasik. Araba park edecek yer de yok. Sen de mi Brutus? Sen de mi? Ara ucu çıkartamıyorum ya kimseden. Ne oluyor oğlum? Bu arkadaş niye bu kadar gergin ya? Bu eleman buraya da bir bomba sallar.
Ne, neye sıkıyor acaba? Güzel kardeşim. Fightlasak ya. Neyle uğraşıyorsun? Vallahi var ya, yok oluyordu çocuk. Ya bir kere daha peeklesin. Medkit basacak yüksek ihtimalle. Allah. Ne oluyor lan? Nereden sıkıyor adam? Koşuyor mu bu üstüme? Abi sapığa denk geldik. Ama son atacak şeyini attı çocuk. Wow, oradan öldürdü elemanı, helal. Bir dahaki P K o zaman bunu vuralım. Yani. Söz verdiğimiz gibi light tutamaçın azizliği. Vay, artiste bak ya sen. Ha yok. Sandım ki buraya çıkartıp beni vurduktan sonra yerden almayı planlıyor. Helal diyecektim. Ama o kadar değilmiş ya kardeşimiz. Bunu düşünmemiş. Evet. Let's go. M K K devam ki. Torba adam adam mı var lan orada?
Oba. Burada bunu yapıyorum ya gerçekten. Ha. Okey. Mesela ya benzin bitince hatırladım hatırladım. Benzin bitince araba çalışmıyordu. Ben unutmuşum. Demin bana o S L R'lı sıkan arkadaşı da bir yoklamak lazım buradan. Ona bir bakalım. Yani demin ki sıkan bu değildi ama bu da olur. Elimizde bu var. İkisi de aynı işlevi görüyor. Hadi oğlum. Uhu. yedi saniye kaldı ya. Şimdi alanla beraber çıkar gideriz. Oğlum. Abi şu çocuklar beni yoruyor ya. Oyunun en zor oyuncuları var ya. Bakar mısın ya? Yarım akıllıya bakar mısın ya? Bakar mısın şu yarım akıllıya ya?
Hayır, o, o çocuk alana giremeden ölecek. Sırf giderken beni de öldürtüyordu yani, yaptığı bir şey başka bir şey yok. Gerek var mıydı şu hallere düşmeye ya? Aynı şeyi sana da soruyorum. Hiç gerek var mıydı ya? Bizim eleman girebildi mi lan aralığına? O, o adam çünkü benim çok sinirimi bozdu. O adamla bir iki çift lafım var ona. Takip edemedim birileri gaza ölüp ölmedi mi ama pek sanmıyorum. Uzaktaydı. Ya beş altı tane kiti varsa girer ama olabilir ya bunlardan. Her şey beklenir. Orayı lootladı çünkü o bütün Milta'yı o lootluyordu. Bir gözüm sol tarafta olsun. Adam gördüm burada bir tane. Oraya bir sızalım. O da beni gördü sanırım. Aynen bu çocuk. Ona yeteri kadar hasar vurdum ya. İki tane boynuna vurdum. Bir de zaten alan dışında koşmak zorunda. Alalım hemen şurada dezavantajlı pozisyonumuzu. Bekleyelim koşmasını ya. Öldün kanka. Çakal herif. Buydu o var ya. Yüksek ihtimalle buydu ya. Skinlerine benziyordu.
Ulan gider ayak şuradan da bir tane kill koparsam süper olur da. Ne? Oo, wow. Bu vuruşu ben bile beklemiyordum ha. Ya burası biraz sıkıntılı. Bence tırmanmadan oynayalım. Kardeşimiz korkudan ne yapacağını şaşırmış. Arkalanmıyoruz herhalde değil mi? Yok. Herkes o taraftaymış. Oğlum şuradan kimse yokmuş ya. bir vs bir kalıverdik bir anda. O zaman ne diyoruz? on bin, on beş kill ve win mi diyoruz? Bu fake smoke'lar çok bariz. Fake oldu. Valla eğer adam fake smoke'larımı kullanıp benim oradan pozisyon alırsa ve vurursa helal olsun. Ama o kadar değil bence ya. Zaten pozisyon da bana çekti. Önce sadece şurada beklesem sanırım alacağız bu, bu maçı. Bir dakika sonra oyunun kadarı belli olacak. Hadi bakalım. Kaskım üç, West'im üç. Yani H S atması lazım veya two tap atması lazım silahla. Ya. Wow, ne? Ha bunlar birbirlerini öldürmüşler. Bir dakika, çok yanlış anladım ben durumu. Neyse tamam. Şimdi anladım. Geç oldu güç olmadı. Ben orada kill feed'i takip etmedim. Oo. Oğlum atma artık, atma lan. Her şeyini attın ki. Atacak hiçbir şey kalmadı ya çocuğun. Şimdi sıra bende mi kanka? Al. Aynen. Şöyle her şeyi atmayacaksın. G G man. Evet, güzel on beş kill win. İlk maçtan ilk win. Nice. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. YouTube tarafı lütfen aşağıdaki pubg nokta com linkinden desteklemeyi unutmayın. Ödüllerinizi toplayın. Bak üç yüz G coin veriyor. Bir sürü şeyler veriyor. Onları alın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.